Herkese merhaba. Cümle türleri konusunu işlemiştik. Bu dersimizde de cümle türleriyle alakalı birkaç soru çözümü yapacağız. Bakalım sorularımıza. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet, basit cümle tek bir yargıdan oluşan cümlemizde. Birleşik cümle bir temel yargı ve ona bağlı yan yargılar olan cümlelerdi. Sıralı, birbirinden virgülle ayrılmış cümlelerdi. Fiil cümlesi yüklemi çekimli eylemlerden oluşmuş cümleydi. Devrik ise yüklemi sonda olmayan cümlelerdi. Bakalım. Bu bahar güleceğiz en içten bir sevinçle. Güleceğiz. Bakıyoruz. Gülmek fiili değil mi? Çekimli. Ne diyeceğiz? Fiil cümlesidir. Devrik cümlem var mı? Evet, aynı zamanda bir devrik cümle. Yüklem sonda değil, değil mi? Sıralı cümle. Bakalım var mı? Beni bırakma kalbim, kalbim sen bana söyle. Bırakma bir yüklem, söyle bir yüklem, iki yüklem, iki yargı bildiren cümleyi virgülle ayırdım. Evet, sıralı cümlem de var. Ümitlerin en güzelini demiş. Ve bu bahar güleceğiz en içten bir sevinçle. İçinde fiilimsi yok, yan yargım yok, basit cümle söz konusu. Fakat birleşik cümlem yok arkadaşlar. Evet, ikiye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yapıcı basit bir cümle biçimindedir? Yapıcı basitse içinde fiilimsi olmayacak. A. Nihayetsiz çöllerin üstünden hep beraber geçerken, geçmek fiil köküne, ken zarf fiil eki gelmiş, fiilimsim var. Dolayısıyla basit değil. Ürkmeden, ürkmek fiil köküne madan meden. Yine zarf fiil var. Fiilimsi olduğu için basit bir cümle değildir diyoruz. C. Şahane manzaraydı dünya sınırlarında bir kubbenin rükû, bir zirvenin kıyamı. Evet, burada da fiilimsi göremiyorum. D'ye bakalım. En son şarkılarını dağıtarak, dağıtmak fiil köküne arak gelmiş zarf fiil fiilimsi var. Dolayısıyla birleşik yapılı, basit yapılı değil. E'ye bakalım. Şimdi bomboş sebilden serviler bir şey sorar. Hatırlatır uzayan, uzamak fiil köküne an en fiilimsi gelmiş, sıfat fiil gelmiş. Dolayısıyla bu da birleşik cümledir. Cevabımız C. Basit cümle çünkü içerisinde fiilimsi yok. Aşağıdaki dizelerden hangisi sıralı bir cümle biçiminde değildir? Bakın söylemiştim. Kelimelerin arasına virgül gelmesi onu sıralı yapmaz. İki cümleyi birbirinden virgül ayıracak. Birden fazla yargıyı, yüklemi virgül ya da noktalı virgül ayıracak dedik. Gün ışır, yaprak titrer, tohum üşür. Yargılar virgülle ayrılmış sıralıdır. Bak, birazdan ay da batacak. Bir yargı var değil mi? Bir yüklemim var. Burada da yüklem var. İki yargı arasında virgül kullanılmış sıralı. C. Kulların arasında ben yaşadım sessizce. Hiç ağzımı açmadım. Verdim bütün yünümü.
Evet, açmadım ve verdim fiilleri var. İki yüklemi birbirinden virgülle ayırdık. Yine sıralı cümle. D'ye bakalım. En geniş bir sabahı düşünerek her gece ben, Tanrım, şuracıkta bekliyorum günümü. Bakın burada yüklem mi var? Hayır. Özneyi belli etmek için ismin yanına virgül konulmuş değil mi? Oysa yüklemleri ayıracak, yargıyı ayıracak virgül demiştik. Burada sıralı cümle yoktur diyoruz. Evet, 5. sorumuza bakalım. Bu paragrafı oluşturan cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle isim cümlesidir. Yüklem ek eylem almış ad ya da ad soylu sözcüklerden oluşacak demiştik ve mak mek mastar ekini getiriyoruz. Fiil mi isim mi diye. Eğer mak mek alırsa fiildir, mak mek almazsa isim cümlesidir. Tren yolculuğunda gibiydi. Gibi isim değil mi? Dolayısıyla birinci cümlem isim cümlesi. Evet, ikiye bakalım. Hızdan hiçbir şey anlaşılmıyordu. Anlamca olumsuzdur diyor. Evet, çünkü yükleminde mame olumsuzluk eki almış. C, üçüncü cümle biçimce olumsuz, anlamca olumlu bir cümledir. Etrafında ne var ne yok bilemiyordu. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu mu? Hayır, etrafında ne var ne yok bilmiyor. Hem biçimce hem de anlamca olumsuzdur. Cevabım C. 4, D ve E'ye de bakalım. Dördüncü cümle kurallı bir cümledir diyor. Kurallı cümleden kastı yüklemin sonda olmasıdır. Her şey nasıl hem bu kadar hızlı hem bu kadar etkili olabilirdi? Yüklemim olabilirdi. Cümlenin sonunda bulunduğu için kurallıdır diyoruz. Beşinci cümle devrik bir cümledir. Yani yüklemi sonda bulunmayan cümleler. Hiçbir şekilde bu kadar göreceli olmamalıydı zaman. Evet, yüklemimiz sonda değil. Dolayısıyla devrik cümledir. Cevabımız da C şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türü bakımından farklıdır? Eğer yüklemin türü diyorsa isim ya da fiil olup olmadığına bakacağız. Evet, bakalım. O günlerin ısınma aracı da şimdiki gibi kalorifer değildi. İsim değil mi yüklemimiz? Günümüz çocuklarının çoğunun bilmediği sobalarla ısınılırdı. Isınmak, fiil. Evet, C'ye bakalım. Sobalar da türlü türlüydü. İsim. En kalitelileri emaye kaplama kuzine sobalarla döküm çinko sobalardı. Soba yine yüklemim isimden oluşmuş. Ama kuzine sobaların keyfine diyecek yoktu. Yükleme bakıyoruz. Yok. Evet, türüne göre A, C, D, E isim fakat B ısınmak, ısınılmak fiilden oluşmuş yüklemimiz. Evet, 8'e bakalım. Aşağıdaki dizelerden hangisi devrik, olumlu bir fiil cümlesi biçimindedir? Bakalım. Döndürdün beni o uykusuz yıllara. Yüklem sonda mı? Hayır değil. Eğer yüklem sonda değilse devriktir.
Olumlu bir fiil cümlesi mi ona bakalım. Döndürdün beni uykusuz yıllara. Evet olumlu çünkü içerisinde m, mez, siz olumsuzluk eki ile yok ve değil olumsuz sözcükler yok. Cevabımız A. 9'a bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimci olumsuz, anlamcı olumlu bir cümledir? Biçimci olumsuz diyorsa cümlenin dış yapısına bakacağız. Ma, me, maz, mez, sız, yok, değil, olumsuzluk bildiren ek veya sözcük almış mı diye. Sensizliğin anını takvimler ve saatler dile getirebilir mi? Biçimci olumsuz mu? Hayır, değil. Yüreği yaralı insanın yüreğinden kan damlar demiş. Biçimci olumsuz mu? Hayır. Yüreği buz tutan adamın üşümez mi hiç elleri? Üşümez, maz, mez olumsuzluk bildiren bir eki. Anlamına bakalım. Yüreği buz tutan adamın elleri üşür demek istiyor ama biçimci olumsuz, anlamcı olumlu. Cevabımız C'ydi. Evet. Aşağıdaki dizelerin hangisi eksiltili bir cümle biçimindedir? Arkadaşlar eksiltili cümle demek yüklemi olmayan cümledir. Tamamlanması okuyucuya bırakılmış cümlelerdir. Bakalım. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Yüklem varsa orada eksiltili cümle olmaz. Bizim diyarımızda bin bir baharı saklar. Yüklemim var, eksiltili değil. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. Emir, değil mi? Fiil. Yani eksiltili değil. Başımda sevda, içimde vatan özleminin ateşi. Nerede benim yüklemim yok. Dolayısıyla eksiltili cümlemdir. Evet 11. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur? Emir cümlesi. Fırtına, yağmur, soğuk. Ne varsa üstüne çek. Emrediyor değil mi? Emir cümlem. Devrik cümlem yüklem sonda olmayacak. Bakalım var mı? Sırma saçlar saracak her kan akan yerini. Evet, yüklemim sonda değil, devrik cümlem. Kurallı cümle yüklemi sonda olan ne varsa üstüne çek diyor. Yüklem sonda kurallıdır. Olumlu cümle içerisinde olumsuzluk olmayacak. Yine aynı cümle üzerinden gideyim. Ne varsa üstüne çek diyor. Evet, olumlu cümle. İsim cümlem var mı? Bakalım. Çekmek, sarmak, öpmek. Hepsi fiil değil mi? İsim cümlesi yok. Cevabım E. 12'ye bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Emir cümlesi. Bakalım. Yerlerde gezen hatıralar var. Korulukta yapraklar atılmış nice mektuplara eştir. Mehtaba çalan sapsarı benziyle ufukta binlerce dalın verdiği tek meyve güneştir. İçlenme, içlenme diyoruz değil mi? Emrediyoruz, emir cümlem var. Evet, atılmış, atılmak fiil cümlem. Eksiltili demek yükleme olmayan demekti ama atılmış var, eştir, içlenme, güneştir.
Dağılmış. Hepsinin yüklemi var. Yüklem varsa eksiltili cümle olur mu? Hayır. Yüklemi olmayan, tamamlanmayan cümlelerde eksiltili cümle. Dolayısıyla cevabım C. 15. soruya da bakıp bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi anlamca olumsuz bir cümledir? Biçimce şu an benim için anlamca olumlu olması gerekiyor. Biçimce cümlenin dış yapısıydı. Anlamca da bizde oluşturduğu anlam. Bakalım. İzmir'de karlı hava mı olur hiç? Olmaz, değil mi? Soruya bakın. İzmir'de karlı hava mı olur hiç? Olmaz. Ne oldu o zaman? Anlamca olumsuz oldu. Fakat biçimceye bakalım. Hiçbir olumsuz ek almamış değil mi? Biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur. Dolayısıyla cevabım A. Evet, cümle türleriyle ilgili birkaç soru çözdük. Umarım verimli olmuştur. Sizlerden ricam ders anlatımını dinlemeniz, ardından tekrar yapıp test çözmeniz. Hoşça kalın. Görüşmek